Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün bildiğiniz gibi 35 günü geçtik ve sonunda o mükemmel şey geldi. Gelmiş lan. Efsaneli kutu geldi. Allah. Bildiğiniz gibi bu da yarın gelecek. Buradan şeyimiz alalım. İşte bu. İlk önce efsane açacak. Rastgele. Hadi bakalım. Hadi. Açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, en sevdiğiniz karakteri yoruma yazın. Bakalım en çok kim hangi karakteri seviyor. Hadi bakalım. Ender. Hadi. Aga ya. Hızlı açınca çık. Ay. Hadi. Buradan da bir efsaneli çıkarsa iyidir. Hadi. Ya bitti. Şimdi arkalalım arkadaşlar, gelelim şu meseleye. Efsanevi. Ait. Hadi bir karakter bir şey çıkar ya. Çoktandır oyunda video hiç çekmiyorum. Kanalda düştü. Like atıp abone olursanız herkese etiketleyeceğim. Bunları bütün takipçilerim için açıyorum. Oo, 1, 2, 3. Ay yapacağın şey tüküreyim. Hiçbir şey çıkmadı lan. Bu iş iyi. Oha, çok şeyler gelmiş lan. Arkadaşlar, kulübümüze gelmek isteyenler gelsin. Birisi gelmek istiyor. Ona kulübün ismini söyledim. O gelebilir artık. Yani gelebilirsiniz. Aha. Hadi bundan bir efsaneli çıkar be. Hayır şansı. Hadi güzel bir kostüm falan varsa alırım. 200'e. Yok ya. 400'e. Bu efsane. Keşke 500 olsa. Arkadaşlar yeni şey alayım mı lan? Hadi bunu alıyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi. Bu simge verdi ve karakterimiz sayılsın. Hadi bakalım ve başladık. Hadi be. Tamam. Şimdi bununla birlikte oynayacağız. Oha, 5 tane pizzam kalmış lan. 57 57 bir de güzel.
O zaman haydi başlayalım. Nasıl yaptık onda? Arkadaşlar böyle tür videolar çekmek için like atıp abone olun yeter bana. Tamam. Oyundan çıkardı be. Oy oy. Açıl hadi. Bekliyoruz. Ha geldi geldi geldi. Oğlum bu ne lan? Kötü. Sen gözü kötüye benziyor mu? Asıl sen. Oha top değişmiş lan. Çok bana oyuna girmedim ama top değişmiş. Let's go. Şimdi ben bunları tuzağa düşüreceğim. Ciao, orada kalın. Oğlum bu ne? Bu böyle aksesuar değildi. Herhalde o aksesuar değil. Ne şerik o? Aşağı en sevdiğim. Siz mi oluyor peki? Gol. Hadi mal. Arkadaş. Yenebiliriz bu maçı. Ver lan ver lan ver. Öldük öldük öldük. Hayır hayır. 7 golü. Arkadaşlar hadi alın lan maçı al maçı. Canım tek bıraktık tamam. Burada videoyu bitireceğim. Arkadaşlar hadi bakalım. Atsana yeter abi. What the fuck atamadı mı? Bot. Harbi botsunuz. Şimdi abinizi izleyin. Lan lan lan. Ya bir gol atın oğlum. Botla. Bizimkiler bottur ya. Aga ya. Allah. At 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 hadi. At. Atla. Hadi at. Aferin lan. Helal olsun lan maç. Haydi bakayım. Devam devam devam. Arkadaşlar burada. Oha! Gizem yazdı. Lan. Oğlum Yazsana. Kulübümüze gelmek isteyen idim bu. İdim şey yapar.
Siz alın. Zaten kapıda ödeme yap. Ay, EFT yap.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp dur. Arkadaşlar like yani de videonun sonuna geldik. Biraz kısa video oldu ama özür dilerim. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de en sevdiğiniz karakteri yoruma yazın. Onunla belki maçlar oynarız ve görüşürüz.